İsrail'in Gazze şeridini işgal harekatının bedeli çok ağır oldu. Kara harekatına dünyayı kandırmak için gizliden başlayıp Gazze'yi işgal planını devreye sokan İsrail dün hiç beklemediği bir darbe yedi.
צוות שש, צוות ארבע.
Gazze tünellerinde başlayan çatışmalarda çok sayıda İsrail askerinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. İsrail ordusu abluka altındaki Gazze şeridinde dokuz askerinin öldüğünü, dördünün ağır yaralandığını duyurdu. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, dünkü çatışmalarda İsrail güçlerinin önemli başarı elde ettiğini savunarak, "Maalesef savaşın bir bedeli var. Son günkü bedel oldukça ağırdı" dedi. Gallant, "Buna rağmen devam edip kazanmaya kararlıyız" diye ekledi. Gallant'ın ardından İsrail kaynaklarından yapılan açıklamalarda Gazze şeridinde çok tehlikeli bir olay yaşandı. Ayrıntıların yayınlanmasına sansürden dolayı izin verilmez. Ordudaki askerlerimiz için lütfen dualarınızı yoğunlaştırın çağrısı yapıldı.